Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'tayız. Normalde e, ilk başladığımda video çekecektim ama videoyu kayıta başlatmamış. Neden bilmiyorum. E, normalde bu evi yaparken siz de yanımda olacaktınız. Ev şöyle bir şey. Yani çatı burası. Çok da bir şey yapmadım aslında. Yani yatak falan. Hiç coin çıkmadı arkadaşlar. Bu arada Java sürümündeyiz. Ee, öncelikle videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, attıysanız videomuza geçelim. Bu arada PlayStation'dan oynuyorum. Haberiniz olsun dedim. Biraz zor oynayabiliyor olabilirim. Yeni yeni öğreniyorum yani. Ee, bizim odunlar neredeydi? İnşallah vardır. Sandıkta odun iyi, on tane var. Biraz çabuk yapalım. Allah Allah, ben çubuk mu gördüm az önce? Yok. Çubuk. Neredesin? Yeter dokuz tane herhalde ya. Bir tane şey, bir tane de kazma yapayım ya. Şuraya önemlere koyayım bu arada. Checkpoint, checkpoint falan yok. İnşallah ölmem. Buradan yani ölürsem de artık nerede doğarım bilmem. Hiç çıkmanın zamanı değil ya. Çıksam mı diye düşünüyorum ama bir bakayım. Abo, bence hiç çıkmayayım arkadaşlar. Ben yağmurun bitmesini bekleyeceğim o zaman kadar. Ve yağmur bittikten sonra görüşürüz. Evet, yağmur dinmiş bulunmakta ve zombiler hala orada mı? Hala burada. Beni gördüler bence, bana geliyor. Yanımda şöyle bir mağara vardı. Aslında mağara yani dedim, aslında mağara değil. Girdim ve baktım sadece bomboş bir yerde. O yüzden aslında çok da uzaklaşmak istemiyorum şimdi bir yerlere gitmek yerine. Burada şuradaki neyi kesmem lazım ya. Yemek yok, üzgünüm kardeş. Çok üzgünüm. Lan oğlum baga girmiş.
Oğlum siz burada ne yapıyorsunuz lan? Ben de evimin, aa, evimin orada çok kötü sesler geliyor diyorum ya. Bir balkondan baktım şuradan çatıdan. Hiçbir şey göremiyorum. Meğersem buradaymış. Bu arada arkadaşlar bu video çok sevilirse ee, belki arkadaşlarla Bedwars şey oynayabiliriz. Like en fazla yüz. En az en fazla olsun. Zaten like almıyor videolar. Böyle dediğim mağara. Çabalıyorum arkadaşlar. İstediğiniz gibi yapmaya çalışıyorum. Bir de şuraya bakalım. Hiç bakmadım buraya. Normalde arkadaşlar e, videoyu çekecektim. İlk de böyle ilk doğduğumda hiçbir şeyim olmadığında orada kayıta başlamamış. Sonra en baştan kayıt yaptım. Ev falan yap dedim, bari yeni dünya oluşturmayayım. Kaldığım yerden devam edeyim dedim. O yüzden de burada bir tane şey vardı ya. Keşfette bayağı diyordu, ne bileyim bir tane canavar gibi bir şey. Ağaçların orada falan. Oraya çok benziyor. Şöyle bir yukarıya çıkabilsem. Yok bu kadar. Böyle daha çok keşif yapmak isterdim ama. Şöyle şöyle. Bu arada PlayStation'a oynadığımdan o yüzden biraz zor oynuyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Aşağı atlasam mı ya? Burada ben hiçbir şey bulamam. Allah'ım. Suya atlayamazdım. Gittim şeye atladım ya. Yanıma yemek de almadım. Artık inekten <laughs> kalma yemeği yiyeceğiz acıkırsak. Ben buradan bir çıkayım, bura bana hiç içmesin dedi ya. Lan kurbağacık, senin burada ne işin var? Kritik klik yapsak şöyle. Lan niye vuramıyorum? Yerim lan ben seni. Şunu bir anda demir sandım ya. Neredesin oğlum? Yine düştü, hiçbir şey, X P var.
Acıkmışız be. Isıtsam mı acaba? Doyurmaz ki bu beni. Doyurdu. Koyun, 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 koyun. Hep bu anı beklemiştim. Kaç tane ya? İki tane verseydin ya. Bari en az. Bu arada arkadaşlar şu PlayStation'da e, hızlı koşulabiliyor ya Minecraft'ta. O nasıl oluyor ben anlamadım onu da. Her şeyi çözdüm, bir onu çözemedim. Böyle normalce yürüyorum. Olmaya da bile bilmiyorum. PlayStation üç bu arada. Haberiniz olsun. Benim için araştırırsanız sevinirim. E aranızda bilenler de vardır zaten. Biraz karpuz toplayayım. Tamam yeter ya. Zaten bir tek şeyde de var. Sandıkta da var. Kedi o seni yerim. Herkesi öldürdüm, seni öldürmem. Korkma. Çok da uzaklaşmayacağım ya. Yatak yapmadım, bir şey yapmadım. Checkpoint'im de yok. Eşya hadi eşya lan bana ne ya. Çok da önemli değil. Gene taş kazar gene yaparım eşyaları. Hem koyun zor bulunuyor. Aha. Aha kömür. Buldum buldum buldum. Çok güzel. Artık ben ölmem herhalde. Lan oyun dondu. Uy maşallah maşallah. Bayağıdır bu arada kanala video gelmiyor. Neyse ben buraları toplayayım da ondan sonra videoya geçelim bir eve gittiğimde. Arkadaşlar mağaradan şimdi çıktım ve ben yani mağaradan mağarası. Oğlum bana kim saldırıyor? Hayır. Hayır sen git. Aha oğlum iskelet savaşıyor lan. Kim kazanır lan? Çok merak ettim ben de. Mal gibi izliyorum. Uy zombi kazandı. Öf, güçlü zombi. Tek attım. Ananı tövbe. Has. Has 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 has. Aga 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 aga. Lan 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 lan. Lan neyle koyuyorduk? Hayır. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır.
Hayır aga, hadi evimi buldum. Bu eşyaları nereden bulacağım? Hadi eşyaları buldum, evimi nasıl bulacağım? Hayır. Hayır ya arkadaşlar. İnanamıyorum lan. Bu benim girdiğim mağara değil mi? Yok, bu farklı bir mağara. Lan ben burada öldüm. Ha, doğduğum yerde ölmüşüm lan bu. Ben. Lan bak tövbe, küfür ettireceğim. Ya şu creeper'lardan yemin ediyorum o kadar nefret ediyorum ki inan, inandırıcı bile değil. Sen de bir çık git kardeşim. Atayım seni lan. Evim nerede benim? Evim. Evimi istiyorum. Tek evimi istiyorum. Aha evim burada. Oğlum ben lan oyun dondu. Ben meğersem doğduğum yere çok yakınmışım. Bir kere kaybetmişim o kadar. Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Oğlum o kadar korktum ki anlatamam size. Has tövbe estağfurullah. Oğlum ne lan? Yeter, evimde ne yapıyorsun oğlum sen? Çık git, yemin ediyorum öldürürüm oğlum. Siz nereden doğuyorsun oğlum, ne oluyor? Lan ne oluyor? Oğlum o elinde o zombi eline bir şey alırsan seni katlederim oğlum. Katletmek ne lan? Onu senin içinden geçerim. Oğlum ben neredeydim lan? Has mağarayı kaybettim. Mağara burada şu, o zaman şöyle. Sağa doğru ilerledik mi benim ev. Ev nerede lan? Oğlum evim burada olması lazım ha. Ananı satayım. Ya Creeper tam olacak zamanı buldu ya. Ben de mal gibi niye zombiye gittiysem. Oğlum zombi nerede? Neyse lan. Zombiden bana ne, ben şu bir kapıyı kapatayım. Hastayım bu arada arkadaşlar, sesim kötü geliyor biliyor olabilir. Ben bunları bir koyayım. Aga her şeyi koyuyorum. Ne var ne yok koydum. Sabah bekleyeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani burada sabah bekleyeceğim artık. Sabah mı desem, yağmurun bitmesi mi desem bilmiyorum. O zaman kadar gene videoyu sabah oldu mu şey yaparız. Yani yağmur bitti mi?
Ne oldu? Oyun dondu. Ha, tamam. Neyse. Evet, yağmur şu an e, gene şey oldu. Bitti bu arada. Nedense anlamıyorum ya. Yani neyi anlamıyorum onu da bilmiyorum. Kafam çok karışık. Hadi vursana. Lan. Videoyu bitirelim mi? Yoksa kalsın mı? Bence birazcık daha vakit var. Ah siktir tövbe. Aga. Altıma sıçtım. Kapımın önünde creeper var. Aga. Hala orada mı? Nerede lan o? Aha orada. Oğlum bu ne lan? Sanki özel gü- Oğlum benim burada olduğumu nereden biliyorsun? Bence papağana bakıyor ya. Ya sanki özel güvenlik tuttuk ya. Özel güvenlik de beni canice öldürecek şimdi. Neyse elimdeki her şeyi bıraktım. Hayır öldüm, evim de gider. O sandık mandık giderse çok kötü olur. Ben ne yapacağımı biliyorum aga. Kahramanlık zamanı. İnşallah bir bok olmaz. Gel lan buraya. Teke tek gel oğlum. Lan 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 niye patlıyorsun orada? Oğlum senden sekiz yüz metre uzaktayım. Nasıl patlamayı beceriyorsun? Nasıl nasıl? Hay sizin yapacağınız işe tüküreyim ya. Lan oğlum bebe. Bir git toprağa yerleştirmeyi bilmiyoruz ya. Oğlum bana toprak ver. Neyse şeyde toprak vardı ya. Biraz da odun alayım. Yeter herhalde. Şu toprakları da alalım.
Oğlum doğru düzgün yerleş ya. İnsanı iyice sinir etme. Gerçekten üfle üflemek de haklıyım aga ya. Bu kaçıncı creeper ya? Aga video dışında ev yaparken iki tane creeper toplamda, yani aynı anda gelmediler ama birine ev yaparken böyle yarısında kaldıydı, geldi tamam mı, patladı, tak evimi arıyorum ben de. O zamanlar tam bilmiyorum yanımda olduğunu. Böyle aradım aradım ev yapacağım, yok ben düz arazi arıyorum. Hop düz arazi ararken bu evi kendi evimi buldum. Yani bu kadar da değildi. Sadece iki oduna yerleştirmiştim. Daha evi tamamlamamıştım bile. Oyun dondu. Ee, şey ondan sonra halledeyim dedim. Baktım video bence olmuştur, kapatayım dedim. Ee, baktım ki hop bitti gaga. Neden videoyu başlatmamışım? Ya bende bu kadar B on iki eksikliği var. Neyse çubuğumuz var en azından ya. Meşale yaparız. En azından meşale yapabileceğiz. Yap, bütün hepsini yap. Ne kadar yapabiliyorsan yap, yeter. Sen git meşalelere ver bana. Oğlum ne oluyor? Bir tane şuraya, şuraya ve şuraya. Dur. Şu an evin etraflarına da koymayı isterdim ama evin etrafları güvenli gibi değil şu anlık. Oğlum yeter Creeper, sen nereden doyuyorsun? Hangi devlettensin? Hangi atadansın? Koyayım mı ya? Ben de mi kalsın diyorum da. Arkadaşlar yapacak bir şey yok yani şu an ya sizi bekleteceğim ya yine sabaha görüşürüz diyeceğim. Ee, o yüzden yine sabaha görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şu an güneş doğmak üzere. Ben de yavaştan çatıma çıkayım bari. Gün doğumunu izlemek belki iyi olur dedim. Bu arada tam sabah olsun. Videoyu burada bitireceğim. Yani tam on sekiz dakikadır videodayız. Tabi size göre. Bana göre ise yaklaşık böyle bir yarım saattir videodayım. Yani yirmi dakika mesela iyi olmayabilir bir Minecraft için. Yani aslında bugün Sky, tek blok Skyblock çekecektim. Ee, ama vazgeçtim. Benim böyle yapmıştım, bırakmıştım. Videoyu da sonra çekelim dedim. Bugüne nasipmiş. Neyse. Artık o zaman videomuzu bitirme zamanımız bence geldi. Artık neyse. Allah'a emanet olun ve görüşürüz. Tabii ki de video bitmedi arkadaşlar. Şaka yapıyorum. Ben sence videoyu bitirir miyim? Bitiririm ama bitirmek istemiyorum. Daha tam sabah. Oha! İyi ki bitirmemişim. Görseniz inanmazsınız, ciddiyim. Şurada üç, şurada da bir, dört tane creeper. Oha! Ben anlamıyorum ki hep bu kötü şanslar bana. Lan! Lan! Adama saldırıyorlar. Köylü gel buraya, yardıma geliyorum. O veletler seni öldürür bak. Onlar her şey beklenir. Ölürsem yemin ediyorum o köylü içinden geçerim. Şu an kendi isteğimle köylüyü kurtarmaya gidiyorum. Oğlum köylü neredesin? Gel yardım edeyim, ben sana yardım ederim oğlum. Nerede lan? Ha, buradaymış köylü. Köylü dikkat et lan. Oğlum sen mi öldürdün yoksa lan onu? Oğlum sen nasıl bir canisin lan? Döveyim mi şimdi seni? Evet mi? Aga bunu sen kendin istedin. Döveyim mi dedim, hı hı dedi. Yalan yok. Lan neredesin? Ekran dönmüyor arkadaşlar. PlayStation'da da o kadar zor olduğunu düşünmüyordum. Has tabi. Oğlum biz gidin ya. Hayır, ben evime gidiyorum ve bu, burada videoyu bitiriyorum. Lan oğlum.
Videomu evin içinde bitireceğim. Şimdi çatıda ne bileyim ok yeriz, bok yeriz tabi. Ok yeriz, bir şey yeriz. <clears throat> Yanlış anlaşılmasın. Oradaki dediğim. Neyse. O zaman videoyu burada bitirelim. Ve videomuz burada sona ermiş bulunmaktadır arkadaşlar. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizin için yani e, normalde e, PlayStation'sız çekmeyi düşünüyordum biliyorsanız. Yani sizin için farklı, normal sıradan bir YouTuber olmamak için, yani videolarımı beğenmeniz için elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum. O yüzden siz de bir sadece videoma like atmayı unutmayın. Yani sadece bedava. Bu hayatta herkes bence gülmeli. Bak Dream gibi. Beni de güldürün ve videoma like atmayı unutmayın. Bay bay.